Uyguladığınız tarım ilaçları dahi etkisiz kalıyor. Yani bu sefer daha dirençli şeyler oluşmuş oluyor. Ve monokültür, son olarak iki şeyimiz kaldı. Monokültür. Monokültür ne demek? Aynı genetik materyale sahip bademlere uygulanmış. Bademler Kaliforniya'da göz alabildiğine badem ağaçları aynı anda çiçek açıyor. Çünkü genetik materyali aynı. Tür vardır ama türün de varyantları vardır. Varyant da aynı olduğu zaman aynı anda hareket ederler. Arılar önce bolluk yaşıyor. Sonra aynı anda çiçekler bitince bu sefer de aç kalıyorlar. Ayrıca aynı anda tozlaşmayı sağlayacak hayvanlar da olmuyor. Hayvanlar da aynı anda tozlaşmayı sağlayacak hayvanı bulamıyorsunuz. Doğal popülasyona çok ciddi zararları oluyor. Ya bunları kontrol etmek gerekiyor. Yabani otlar direnç kazanıyor dedik. Yeni sayfa. Sonuç olarak bakanlık, YÖK, TÜBİTAK gibi devletin kurumları